Bilakerdan var. Vallahi böylesini yemedim.
Sağ ol dayı, şimdilik bunlar yeter. Komiser geldikten sonra gerisini söyleriz biz.
O da bu saate kalmazdı. Bu akşam bana kalacak gibisin.
Yo yo ya, fırından çıkmadan önce konuştum daha. Dedim ki Tuncel dayının mekanını tekrar bir şereflendirelim dedim. Tamam dedi adam.
O zaman gelir.
E gel el, eli kulağında.
E şimdi sana afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Geç. Kuzey.
Siz günde kaç kere telefonda konuşuyorsunuz?
Alo.
Nerelerdesin komiser? Ekmedin inşallah.
Yok. Yok ekmedim canım da bir aksilik çıktı. Ya şimdi yorgunum desem kabul etmeyeceksin. İlla bir yalan uyduracağız ya.
Vay, misafirim var galiba.
Evet, misafirim var.
Ya açık açık söylesene komiser ya, ne adamsın ha. <laughs> Tamam o zaman ben seni fazla tutmayayım, hadi sen keyfine bak. Konuşuruz sonra. Hadi iyi geceler.
Kuzey.
Hop.
Ya aslında misafirim...
Ha misafirin ne olmuş?
Hadi sana afiyet olsun.
Eyvallah.
Ben de seni arayacaktım.
Ha ne haber kardeşim?
İyiyim. Uçuştan geldim şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım ben de Tuncel abinin orada oturuyorum.
Yorgun olmasam ben de gelirdim.
E Yunus'a haber vereyim, alsın getirsin seni.
Yok yok. Ya bir arkadaşım uğrayacağım dedi zaten.
Öyle mi? Ben tanıyor muyum?
E, tanımazsın Sibel.
Ha anladım anladım. E şey yap o zaman istersen arkadaşını da al getir.
Yok ya, ayıp olur şimdi. Yarın uğrarım ama sana söz.
İyi o zaman tamam kardeşim. Peki ben sana hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk, öpüyorum çok.
Hadi eyvallah.
Efendim?
Ya Demet sen misin?
Evet.
Hay Allah ya. Ben seni mi aramışım yanlışlıkla? Ben şeyi arayacaktım ya. Dursun Kaptan'ı arayacaktım. Ee, sonra yani onun telefonunla senin telefonun üst üste olduğu için e, telefon rehberinde yanlışlıkla şey yapmışım. Sana telefon açmışım. Kusura bakma, tamam mı?
Estağfurullah.
Tamam neyse, hadi tekrar iyi geceler.
Sağ ol.
Şunu kaldırayım da sakatlık çıkmasın. Ben alışkınım da işte gelen misafirlere problem. Alo.
Komiser. Ya seni mi aradım ben ya?
Konuştuğumuza göre.
Hay Allah ya, ben ev arayacaktım, yanlışlıkla senin numaraya basmışım. Kusura bakma, çok affedersin.
Yok yok. Önemli değil.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Günahlarını aldık Kardo. Ayıp lan bana.
Söyle bakalım. Ne söyleyeyim sana, ne yersin?
Fark etmez. Ya Kuzey buraya böyle çat kapı gelmez değil mi?
Yok canım, gelmez de. Kuzey bu, belli olmaz. Dua edelim de sen buradayken gelmesin.
Bu gece idare edeyim de yarın kalacak bir yer bulurum ben kendime. Ya izimi bulurlarsa yanacağım biliyorum ama sonuçta başımı sokacak bir yerim olması lazım.
Merak etme, bakarız bir çaresine. Ben yarın gidip Şevki Bey'le konuşacağım zaten. Bir daha rahatsız etmesin seni.
Beyliği kim kaybetmişti o buldu be? İğrenç herif. Mori Şevki ne zamandan beri bey oldu?
Senin patronun Mori Şevki mi?
Evet, ne oldu ki?
Ya onun derdi seninle değil ki. Kuzey'le onun derdi.
Gel gel Cem gel.
Nasılsın Kuzey abi?
Eyvallah gel otur. Ne var ne yok, nasıl gidiyor, iyi misiniz?
İyidir abi. Dediğin gibi makara kukara. Allah razı olsun. Sayende her şey yolunda. Çok güzel.
Ben ne yaptım oğlum size? Kendiniz çalışıyorsunuz, kendiniz kazanıyorsunuz.
Vallahi abi düzenli hayat çok güzelmiş ya. Çocuklar da alıştı artık. Önceleri kim bu adam diyorlardı. E, haklılar tabii ki. Yüzümü gördükleri yoktu ki. Hanım da çok duacı sana.
Eyvallah sağ olsunlar. Bu gece kulübünden ilgili bir şeyler öğrenebildin mi?
Kusura bakma da adamın hakkından sen bir defa geldin. Hala ne diye uğraşıyorsun ki?
Ney ney ney? Kimle uğraşıyormuşum ben?
Mori Şevki'yle.
O gece kulübü Mori Şevki'nin miymiş?
Bilmiyor muydun abi?
Dayı benim hesap versene.
Abi boş ver uğraşma ya. Yanlış bir şey mi yaptı abi?
Ne oldu birdenbire ya?
Bir işim çıktı. Geleceğim. Eyvallah. Hadi selametle.